Tekrardan Far Cry'le devam. Şeyi ayarlamak lazım.
I heard you made contact with the hunters.
Eskileri sildik mi acaba?
Friend of mine said he saw them.
Koşarak gidelim. Uçarak gidelim daha doğrusu. Hemen alalım şunu da. Orada bir çark var, çevirebileceğim. Ondan sonra B görevine doğru gideceğim. Aynı tempodan devam edelim. Şu an bunu çevirdim. Çeviremedim. Hadi oğlum. Ha. Yakın bir yerde. Şu arada daha var. Yukarıdakiler o yüzden yakın gözükse de yakın değil. Bunu da alayım, B'ye gidelim. Uçarız, düşeriz, müşeriz. Diyecektim ki kaydık. Koş oğlum koş. Daha hızlı. Geldiğim gibi. Heh. E'nin çıkmasını bekliyorum. Heh. Çıktı. Şimdi şuradan bir yeşil ot alalım. Sağlık her zaman önemli. Şunu alayım, bunu alayım. Bakayım bunu alayım mı? Bu herhalde yukarıda ya. Aşağıda mıymış? Aşağıdaymış. Şunu alıp gitsem daha mantıklı. Yaklaşınca göreve gider mi acaba? Selamlar, iyi yayınlar abi. VV Games, teşekkür ederim mesaj attığın için. Eline koluna sağlık. Yeni insanlar görmeyeli çok olmuştu. Fotoğrafındaki hayvanı ben biraz avladım.
Paying respect to the families.
I have never seen anything like this.
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
I've never seen anyone shed around the mother's ashes.
Aslında ben de annesinin külleriyle ortalıkta gezen birini görmemiştim. Bizden bahsediyor. Öyle babamın cenazesi de böyle miydi dersin?
You think my father's funeral was like this?
İyi olmaya çalışıyorum.
I was too young.
Çok küçüktüm ama onun ölümünün altın yolu çok üzdüğünü biliyorum.
But I know his death was the golden path. Things would be different now.
Bak şimdi. Savaşarak ölseydi şimdi her şey çok başka olurdu ama öyle olmadı.
If he died fighting. But he didn't.
Baban öldürüldü.
He was murdered.
Murdered? Oh, wait, what happened?
Öldürüldü mü? Bir saniye, ne oluyor? Neler oluyor?
All I know is that he was killed in his house east of Banapur.
Tüm bildiğim evde öldürüldüğü. Banapur'un doğusunda ev halen duruyor.
It's still there. Maybe you could go there and find out more about him.
Gördüm gördüm. Gergedan'ı bayağı öldürdüm.
Careful.
Belki oraya gidip baban hakkında bir şeyler öğrenebilirsin.
The area belongs to Noor now.
Şu an Noor'un kontrolünde.
I have to go.
Gitmeliyim.
Babamız hain bir pusuya gitmiş. Şimdi şurada babamızın günlüğü var. Bunları okuyabiliyorduk diye hatırlıyorum. Dur bakayım. Koleksiyonda olması lazım. Aynen öyle. Şöyle 1 2 3 1 2 3 diyerek tutmuş olalım. YouTube'dakiler durdurup okumak isterse durdurup okuyabilsin. Şuna binelim. Şuna gidelim. Haritada diğeri gözüküyor zaten. Efendim. Ömer çıkış takip etti. Teşekkür ederim Ömer. Abi niye o kadar hızlı koşuyorsun? Çünkü oyunu programla hızlandırıyorum. Boş şeyler, yürümek gibi boş şeyler zaman kaybettirmesin diye. Haritadan şimdi maskeyi işaretleyeceğim. Yaklaşık konumunu göstermiş olacak. Şu tarafta bir yerdeymiş. Denk getirebilirsem veya çok derin değilse patlatabiliyorsun. Hatta şöyle yapayım ya, dur. Bırak ya, atla aşağı. Bunun öleceği yok. Şunu denk getiremedim bak, dur. Ha bunu denk getiremedim. Selamünaleyküm abi, yayınlar. Aleykümselam Efe, teşekkür ederim geldiğin için. Maskeyi ben yok edemedim ya. Müziği hala çalıyor. Kıramamışım tabi. Oğlum kır şunu. Heh. Güneye doğru gideceğim şimdi. Heh, şu taraftan. Abi niye o kadar hızlı koşuyorsun? Vakit kaybetmemek için. Arka taraftan video kaydı alıyorum çünkü. Ne kadar yüksekte? 60 metre. Tırmanacak bir yer var mı? Var da çok yukarıda. Oraya tırmanamaz ki bu. Gitsem mi acaba şu kenardan ya? Keşke denize atmayaydım şeyi. Şimdi pişman oldum bak. Yolu uzattık. Efendim. Başka oyun oynamayı düşünüyor musun reis? Her türlü oyunda varım. Ne istersin? Ama sırayla gitmek tercihim. YouTube'a video atarken zorlanıyorum sonra. Bölümler karışıyor. Çorba oluyor.
World War Z bayağı sarar. Aslında ben de vardı ama oynanış mekaniğini sevmediğim için geri silmiştim. Bakarım senin için. Tekrar indiririm. Arka planda iner durur o. Ama birkaç gün içinde oynayabileceğimi sanmıyorum, haberin olsun. Anca iner. Önemli değil, ne demek. Teşekkür ederim takibin için. Yanlış anlama da benim için mesaj atan kişiler değerli. Beni konuşturup vakit harcayıp buraya gelip izlemek. Bilmem anlatabildim mi? Bu yayının sonunda basarım. Yer varsa bilgisayarımda, öyle diyeyim. Yer varsa tabii. Arka planda inmeye başlar o. Sana araç lazım mı abi? Bana bir tane araç lazım evet de ben oyuna girmiyorum ki. En son sana yazdığımda girdim işte. Şey dedim ya sana, araç lazım bana, hızlı bir tanesinden geri veririm görev yapmalık. Şey yapamadım ya. Neydi onun adı? Tek kişilik görevleri var ya onun. Bitiremedim. Oyun otomatik verdiği araç yeterli değildi. Gözüm görmüyor artık. Bak mesela bu yolu yürümek bana göre sıkıcı geliyor. O yüzden oyunu hızlandırıyorum. Evcil hayvan falan var mı abi? Yok. Yurt odasındayım ben. O yüzden bende şu an yok. Mesela bak oraya kadar da böyle yürüyeceğim. Bu yürüme hızı bana yavaş geliyor. Ara sahnede de bir şey olmadığını tahmin ettiğim için diyeyim. Hızlı gidiyorum. Bilmem anlatabildim mi? Şu adamı öldürürsem iyi olur. Arada seviye yükselsin. Bacaklarım kırıldı sanırım. Hızlı mı olsun? Vereyim mi abi? Geri vermene gerek yok. Sana araç mı lazım? Görevi yapacak kadar hızlı olsun bana yeter. Görev ne kadar istiyor hatırlamıyorum. L görevine gidelim. Bu adam biraz boş konuşuyor ama yapacak bir şey yok. Kuş saldıracak ama inşallah bana saldırmıyordur. Birazdan biri çığlık atar. Far Cry 6 oynarsam ya da 5 evcil hayvan görürsün artık.
Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me.
5'te var mıydı ya? 5'te yok herhalde. Ölümün gölgesindeki vadiye aman. Sen yanımdayken hiçbir şeytandan korkmam. İlahiler 23 bölüm 4.
Psalms 23, verse 4.
Keleşe benzettim elindekini.
It is good to see you again, AJ.
6'da var var.
Are you here to do the Lord's work?
Timsahı göndermesi mesela güzel oluyor.
I guess so.
Bu 4.
I have a confession to make, AJ. I fear evil.
İtiraf etmem gereken şey köyün kötülükten korkuyorum.
Not the evil of other men, for that can be dealt with easily.
Okuyamadım lan alt yazıyı.
No, it is the evil within myself that I fear.
Hayır, korktuğum şey kendi içimdeki şeytan. Günahlarımı hatırlıyor musun?
Do you remember my sins?
Senin günahını nereden bileyim oğlum?
Terrible business that I spoke of.
Bahsettiğim berbat işi.
You're talking about the diamonds, right?
Elmas çalma işinden bahsediyor. Ha, elmaslardan bahsediyorsun diye bizimki de söyledi.
Yes, and the blood of the Lamb washes away all sins.
Evet, ayrıca tövbe etmek ve günahlardan arınmak için koyun kanı gerekir.
But in order to gain purity, I must repent and make an act of contrition.
Kayrat'ta çok günahkar var ve hepsine yetecek kadar koyun yok maalesef.
There are more of these sins here in Kyrat, and they must be tracked down.
Kayıp koyunları bulmakla başla işe, onu izle ve seni sandıklara götürsün.
Start by finding a lost sheep. Follow them, and he will lead you to a vault.
Eğer bir şey
Bring me what you find.
bulursan bana getir.
I got it.
Anladım. Ve arkadaşlarını ve komşularını bir araya topla ve dedi ki sevincime ortak olun, kaybettiğim koyunumu buldum.
And he calls his friends and neighbors together and says, "Rejoice with me, for I have found my lost sheep."
Şey diyeceğim. VGames profilimde YouTube kanalı var. Oraya video çektiğim için sırayla gitmeye çalışıyorum. Bazen sırayla gitmedim, kabul ediyorum. Karışık oldu. Biraz çorba oldu orası, onu boş ver. O yüzden şu an Far Cry 6 bilgisayarda yüklü ama oynamıyorum yani, bölüm çekmiyorum. Şu an bu bölümü çekiyorum. Bilmem anlatabildim mi? Bundan sonra 3 oynarım. 3'ten sonra şey oynarım büyük ihtimal. Artık hızlı bitirmek istiyorum oyunları çünkü yarım kalıyor. Hep yarım kalıyor. Sana polo vereyim abi. Bir tek hızlı o var. Ya drag görevi var orada. Oradaki arabadan hızlı olsun bana yeter, anladım reis. Anladıysan ne mutlu bana. Abi DC yazdığını anlamadım. Ne demek istedin? Ne yazmışım ki ben? Özelden yazdıysam gruptan çıkarmışımdır. Büyük ihtimal ondan bahsediyoruz. Biz koşarak geldik ama şunu alıp gidelim be. Bu oyun adı nedir? Far Cry 4. Özelden yazdım. Özelden yazdıysam gruptan çıkarmışımdır. Bir saniye. Sandığı işaretledim yanlışlıkla. Ben de gidiyorum sandığı almaya, dur. Babamızın günlükleri var. Şu yukarıda büyük ihtimal. Yo burada. Ha, buradaymış. Oğlum tırman. Heh. Babamızın 6. günlüğünde bulduk. Yol üstünde başka bir şey var mı? Yok. Gidelim hızlıca. Abi ben bir gidip geri geleceğim. İyi yayınlar. Kapım 7/24 açık. Gelirsen hoş gelmişsin. Gelmezsen canı sağ olsun. S abi aleykümselam User. Teşekkür ederim mesaj attığın için. Sonunda aşağıda sohbet dönüyor. Şükür. Abi DC yazdığını anlamadım, anladım neyse ama bayağıdır sürmüyorum. Polayı mı sürmüyorsun? Ne yani? Benzini mi bitir? Aman yağım bitir. Bu işte mavi altıda var.
Hayvanlarla işim bitti, ne kadar rahatım. Kaçakçı yaklaşıyor, fark edilmemeye dikkat et. Kaçakçı, kaçakçı. Ha, hatırladım, takip etme görevi. Abi sen gruba yaz. Insta'dan hemen veririm sana. Sorun değil. Anlaşıldı Efe, rahat ol. Benim biraz işim var. Sana iyi yayınlar. Şimdi öndeki araba fark etmeyecek. Arkadakiler beni kaçakçı çok uzaklaştı. Bas gaza. Adam bayağı hızlı gidiyormuş. 128 metre. Hayır, yetişemeyeceğim diyecektim ki. Teşekkür ederim Efe, gelip mesaj attığın için. Aşağıda sohbet dönüyor dedik. Maşallah dediğimiz 5 dakika yaşamıyor. Motor vermesi lazım değil miydi ya? Yok. Fark edildin, kaçakçıyı mahzene kadar takip et. Fark edilmek sorun olmuyormuş. Öğrenmiş olduk. Kendimi araba yarışı oynuyormuş gibi hissettim. Şimdi bu adama büyük ihtimal mekan basma görevi tarzı bir şey verdi. Fark edilmek daha iyi. Araba hızlı gidiyor diyecektim ki. Oğlum gergedan çarptı. Kaçakçıyı öldür. Kımıldama lan. Şş. Bombalamak istemiyorum seni. Şunu çeksem iyi olacak gibi ama. Adamdaki eşyaları al. Mekanı bas. Elimize şunu alalım. Rahat olsun. Mahzene gir. Mahzenin yeri haritada neredeymiş? Ha, bunların bizden haberi yok. Ben bu dürbünü değiştiririm hacım.
Bu neymiş lan? Ha, şu kumaş ortasında da elmaslar vardı. Şunun ne olduğunu hala anlamadım ama. Şunu basalım şimdi çünkü adamlar üstümüze doğru gelmeye başlamış ve bunlar niye sarı yanıyor? Komutanım kayboldum. Harbi kayboldum bu arada. Ya oğlum ben nereden girdim buraya? Şuradan iki kişi vurdum. Al al. Kafama tüküreyim. Neyse. Görmedik duymadık bilmiyoruz. Abi oyunun adı ne? Far Cry 4 oynuyorum. Oynamaya çalışıyorum. Bölgeyi terk et diyor. Büyük ihtimal şöyle bir uçalım. Kanlı elmasları teslimat noktasına bırak. Eyvah son vuruş öleceğim. Heh. Neredesin oğlum? Şimdi 400 metreyi yürüyeceğime böyle uça uça gezerim daha iyi. Bana göre mantıklı yani oyunu hızlandırmak. Şimdi yavaşlatabilirim. Konuşma sahnesi gelebilir diyecektim. Gelmiyormuş. Kısa bir av adlı görev bitmiş bulunmaktadır. Gazamız mübarek olsun. Yetenekler menüsünde mermi manyağı yeteneği açıldı. Çok merak ettim hangisiymiş.
Heh, buymuş. Tüm silahlar için şarjör yenileme hızını daha da geliştirir. Aldım gitti. Şunların hiçbirini açmayacağım. Buna da gerek yok. Karma takviyesi lazım aslında ama bakayım ne istemiş. G konağında bir adet güncelleştirme satın al. Oranın seviyesine gelene kadar. Şimdi bir sonraki görev Y var. Y görevi Yogilerin görevi. Ana göreve gidelim. Daha yakındaymış. Şöyle bir yakınlaştıralım. Yol üstünde ne var? Şu var. İlk gördüğüm o var. Biraz yukarı biraz aşağı derken gideriz. Yeni L görevi mevcut dedi. Haritada göremedim. Yılmaz, beğeni için teşekkür ederim. Umarım geçerken elin çarpmamıştır. Mesela bir tane posteri şey yapmaya 300 metre gidiyorum. Şuradan tırmanabiliyormuşuz. Eyvah. Heh, ölmedim. Canım demedi hayret. Oyunu hızlandırınca yere düşme hızı daha da yükseliyor aslında. Lan oğlum. Kıpraşma. Bakayım buradan oraya çıkabiliyor muyum? İlla diyor ki böyle yap. Al. Sıradaki nerede? Şurada en yakın. Şu göreve gidiyorum. Şunu aldıktan sonra geçebilirim. Sırayla oyun adını sormaya geldi. Devam edelim.